3 Haziran Perşembe bugün ve günün öne çıkan sıcak gelişmelerini aktarmak üzere Beyaz Ana Haber başlıyor. Sözü fazla uzatmayalım zira kelimenin tam anlamıyla çok sıcak görüntülerle başlayacağız. Akşam saatlerinde Ankara'da Ankara Ticaret Borsası İş Merkezi'nde büyük bir yangın çıktı. Kimyasal madde üretimi yapılan fabrikada çıkan yangın kısa sürede büyüdü. Gökyüzünü simsiyah bir duman kapladı. Tam 300 iş yerinin yer aldığı iş merkezinde göz gözü görmedi. 7 kişi dumandan etkilenerek hastaneye kaldırılırken alevler her yeri sardı.
Ambulans geliyor, ambulans, devam et, ambulans.
Arkadaşlarımın çığlığıyla karşılaştım ben.
Yoğun bir duman bulutu, yangının çıktığı yeri de gören yok. Bir çığlık duyduk.
Simsiyah bir duman yükseldi. Alevler her yeri sardı. Ankara'da korku dolu anlar yaşandı.
Kamerama müdahale edemezsin. Kamerama müdahale edemezsin.
Çek. Kapat kamerayı. Kapat kameranı.
Ankara Ostim'den saat 16.15 sıralarında yoğun duman yükseldi. Adres ATB İş Merkezi'ydi.
Burası ATB İş Merkezi'nde bir medikal fabrikası. Fabrikada akşam üzeri bir yangın çıktı. Yangının neden çıktığı şu dakikalarda bilinmiyor. Ama ortalık tamamen dumanla kaplanmış durumda ve itfaiye ekipleri tüm gücüyle çalışmalarına devam ediyor.
Gimat'ta 300 iş yerinin yer aldığı noktada yangın çıkmıştı. Kimyasal fabrikasında başlayan yangın büyüdü.
Yangının çıktığı dükkan işte burası. Yangın ön tarafta çıktı ve işte buraya, arka tarafa da sıçradı. İtfaiye ekiplerinin çalışmaları hala devam ediyor ancak yangın henüz söndürülmüş değil.
Göz gözü görmedi. Mesai saatinin bitimine yakın başlamıştı yangın. İçerideki 7 kişi dumandan etkilendi, hastaneye kaldırıldılar.
Ben kendim mesela iki tane kız arkadaşımı kucağımda bizzat dışarı çıkardım, ambulansa götürdüm. Şu anda ambulansa da 3 tane arkadaşımızı ben dumana maruz kaldıkları için hastaneye yolladık.
Burada o kadar yoğun bir duman var ki itfaiye ekipleri de yangına müdahale ederken dumandan etkilendiler. Onlar da şimdi ayran içerek kendilerine gelmeye çalışıyorlar.
Yangın uzun süre devam etti, zaman zaman gergin anlar da yaşandı.
Arkadaşların arabaları çıkartıyorum. Bırak lan. Gece yaparım.
Arkadaşlar çıkarın.
Çevredeki yollar trafiğe kapatıldı, iş merkezine yakın yollarda ulaşım durdu, korku dolu saatler yaşandı.
Acayip dumanla biz arkadaşlarımın çığlığıyla karşılaştım ben. Ama ne olduğunu bilemiyorum yani.
Elektrikle ilgili bir şeyler var ama ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü yoğun bir duman bulutu, insanlar genzi yandığı için kendilerini attılar. Bu sefer herkes arkadaşını kurtarma derdine düştüğü için yangının çıktığı yeri de gören yok.
İş merkezinde yakınları olanlar da oraya akın etti.
Burası da plastik ambalajların ve malzemelerin bulunduğu bir depo. Yangına çok yakın. Yangının buraya sıçraması durumunda büyük bir felaket yaşanabilirdi.
Can kaybı yaşanmaması yüreklere su serpti.
Ve yangının çıktığı ilk dakikalardan itibaren Beyaz Haber ekipleri olay yerindeydi. Muhabirler Nisan Cengiz ve Fevzi Özgür Altın'la kameramanlar Kerem Aydoğdu ve Aydın Korkmaz'ın görüntüleriyle izlediniz az önceki haberi. Şimdi olay yerine döneceğiz. Beyaz Haber ekibinden Nisan Cengiz orada bize son durumu aktaracak. Nisan, seni dinliyoruz.
Murat Erçin, öncelikle sıcak bir gelişmeyle başlayalım. Polis ekipleri şu dakikalarda buradaki esnafı uyardı ve dükkanlarını boşaltmaları, kilitlemeleri ve burayı terk etmelerini söylediler. Çünkü binayı tamamen boşaltmaya başlayacaklar artık. Gimat'taki ATB İş Merkezi'nde 16.15'te başladı yangın. Burası 300 iş yeri olan bir iş merkezi. Bulunduğumuz yerin altında depolar var. Yangın orada hala devam ediyor, söndürülmüş değil. Bir yemek fabrikasında elektrik kontağından küçük bir yangın başladı. Ama yan tarafında bulunan kimyasal madde üretim fabrikasına sıçradığı iddia ediliyor. Burada yoğun bir duman var şu anda. Aydın Korkmaz kameraman arkadaşım sizlere gösteriyor. Biz de zaman zaman nefes almakta güçlük çekiyoruz burada. Araçlarıyla iş yerinden çıkanlar oldu yangın sırasında ama içeride kalan çok sayıda araç var. Çevredeki yollar da yangının ilk dakikalarında kapatılmıştı. Hala kapalı yollar, onu söyleyelim. Yangın yaklaşık 2 saattir devam ediyor ve itfaiye ekipleri de müdahalelerini 2 saattir sürdürüyorlar durmaksızın. Onlar da dumandan etkilendiler. KBRN ekipleri de itfaiyeye destek için geldiler. Yangına müdahale hala tüm hızıyla devam ediyor diyelim Murat Erçin ve sözü tekrar size bırakalım.
Nisan Cengiz, çok teşekkür ediyorum anlattıkların için. Biraz da biz toparlayalım. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı çok sayıda itfaiye ekibi olay yerine, yangın yerine geldi ama sanıyorum biraz gecikmeler yaşandı. Yangın hala devam ediyor. Kontrol altına Alındı mı alınmadı mı henüz net değil ama yangının devam ettiğini biliyoruz. Ardından da soğutma çalışmalarına geçilecek ama yangının hala devam ettiği bilgisini az önce Nisan Cengiz bize aktardı. Ankara Ticaret Borsası, Ankara'yı bilenler, Ostim'i bilenler daha iyi bilir. ATB diye bilinir. ATB'de 300'e yakın, hatta 300'den fazla iş yeri var. Orada çıkan bir yangın görüldüğü gibi maalesef vahim sonuçlar doğurabiliyor. Neyse ki bununla geçmiş olsun diyelim. 8 kişi sadece dumandan zehirlendi ve hastanelere kaldırıldı. O 8 kişinin tedavileri devam ediyor ve söndürme çalışmaları da hala devam etmekte. Çünkü yangın devam ediyor ATB İş Merkezi'nde. Yangın devam ettiği için orada olası bir gelişme olması halinde tekrar sizlere aktaracağız.